Aşağıda antibiyotiğe ve zararlı böceklere karşı dayanıklı bitkilerin oluşturulması için yapılan gen aktarımının aşamaları şema ile gösterilmiştir. Şimdi şemaya baktığımızda arkadaşlar antibiyotiklere ve böceklere direnç genleri görmekteyiz. Ve sonuç itibariyle yeni gelişen bitkiler antibiyotiğe ve böceğe karşı direnç genleri taşıyacaktır arkadaşlar. Yaprakta ise arkadaşlar antibiyotiğe direnç geni ve böceğe direnç geni genetiği değiştirilmiş bitki hücresinde bulunuyor. Buna göre bu şema ile ilgili olarak bakalım. Oluşan bitkilerin genetik yapısı başlangıçtaki yaprak ile aynıdır. Başlangıçta arkadaşlar böceğe direnç geni ile antibiyotiğe direnç geni yoktu. Dolayısıyla genetik yapı arkadaşlar aynı değil. Yanlış. Yapılan bu işlem sayesinde tarımda verimlilik sağlanabilir. Evet, böceğe karşı bir dayanıklılık söz konusu neticede. Dolayısıyla arkadaşlar haşerattan kurtarmış olacağız ki 2 doğru. 3. Bu çalışma genetik mühendisleri tarafından gerçekleştirilmiştir. Yapılan olay arkadaşlar gen aktarımıdır. Gen aktarımında genetik mühendisleri yapar. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız 2 ve 3 Ceyhan seçeneğidir.